Hoşgörünün ve tarihin başkenti Konya. Peki Konya nasıl bir şehir? Mevlana'nın izlerini taşıyan derin kültürü, binlerce yıllık tarihi ve muhteşem lezzetleriyle Konya'yı keşfetmeye hazır mısınız? Haydi başlayalım. Konya, Mevlana Celaleddin Rumi'nin şehri olarak bilinir. Mevlana Müzesi, Mevlevilik kültürünü yakından tanıyabileceğiniz en özel yerlerden biri. Alaaddin Camii, Selçuklu döneminden kalan muhteşem bir eser. İnce minareli medrese taş işçiliğiyle hayran bırakıyor. Ve tabii ki Sille Köyü, tarihi dokusunu koruyan en güzel yerleşimlerden biri. Konya sadece tarihiyle değil, doğasıyla da büyülüyor. Tuz Gölü, eşsiz beyaz manzarasıyla doğa severlerin ilgisini çekiyor. Beyşehir Gölü, Türkiye'nin en büyük tatlı su gölü olarak biliniyor. Meke Gölü, volkanik krater yapısıyla adeta başka bir gezegenden bir manzara sunuyor. Konya mutfağı, Anadolu'nun en köklü lezzetlerine sahip. Etli ekmek, uzun ve ince hamuruyla Türkiye'nin en meşhur lezzetlerinden biri. Fırın kebabı, kuzu etiyle yapılan eşsiz bir lezzet. Tirit, Mevlana böreği ve tatlı olarak höşmerim bu şehre gelen herkesin tatması gereken yemekler arasında. Konya, insanlık tarihine ışık tutan yerleriyle de ünlü. Çatalhöyük, dünyanın en eski yerleşim yerlerinden biri. Karatay Medresesi, çinileriyle göz kamaştırıyor. Ailece gezilecek en eğlenceli yerlerden biri ise Konya Tropikal Kelebek Bahçesi. Burada doğanın harika renklerini görebilirsiniz. Konya tarihi, kültürü ve eşsiz lezzetleriyle keşfedilmeyi bekleyen bir şehir. Peki siz Konya hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni keşiflerde görüşmek üzere.